Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Ertan Bey. Bayağı yoruldunuz bugün.
Yok canım abartma. İki tane tabak taşıdım hepsi o.
Ertancığım bir yorgunluk kahvesine ne dersin? İyi gider. Hı?
Vallahi restoranda patron benim ama evde teyzem.
Tamam o zaman. Ben bir arabayı park edeyim. Siz girin geliyorum.
Tamam.
Neredesiniz? Ne yaptınız?
Bahattin'in restoranına geldik Ertan Bey.
İyi çıkar çıkmaz alın villaya götürün.
Tamam Ertan Bey. Ertan Bey'in selamı var. Bahattin bana nasıl pusu kurmuş bir dinlemek istiyorum dedi.
Ne diyorsunuz siz? Ne pususu?
Bahattin Bey, buranın sahibi.
Vallahi komiserim halen şoktayım. Yani benim restoranda böyle şeyler nasıl olur aklım hayalim almadı.
Benim de aklımın almadığı bazı şeyler var. Mesela restorantınızda Barış Öztürk ve Ertan Demir dışında hiçbir müşterinin olmaması gibi.
Topçuoğlu'yla birlik olup pusu kurdunuz Ertan Bey'e. Şimdi hesap verme zamanı.
Bak yanlış yapıyorsunuz. Bak bunun hesabını ödersiniz. Yapmayın.
Elinize sağlık Semiha teyze, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Ertan'cığım. Nurgül, şu kumandayı ver de benim dizi başlamıştır, ona bakayım.
Misafirin yanında dizi mi izleyeceksin teyze?
Kızım en heyecanlı yerinde kalmıştı. Bana bak, seyretmezsem ortamdan çatlarım ha.
Hadi Nurgül, ver şu kumandayı da çatlatma Semiha teyzeyi.
Ver bakalım.
Umut nasıl Ertan Bey?
Umut nasıl olsun? İyi. Eski karım sorun çıkarmadığı müddetçe idare ediyoruz işte.
Göstermiyor mu Umut size?
Zar zor gösteriyor. Kendisi biraz dengesizdir de.
Dengesiz derken?
Dengesiz derken yani Umut senin yanında çok mutlu, babasını çok seviyor diyor. Hem de çocuğu görmek istediğim zaman zorluk çıkartıyor.
Allah seni kahretmesin değil mi? Yalancı şerefsiz herif.
Ne oluyor teyze?
Kızım görmüyor musun? Göz göre göre yalan söylüyor.
Kim o ya?
Ee, şey, Kadir dizideki çocuk.
Teyze özet yazıyor. Geçen hafta izlemedin mi bunu?
İzledim ama gene de sinir oluyorum buna.
Bu mu Kadir?
Evet, bu tipsiz.
Nesi oluyor kızım bu?
Bu kızın sevdiği çocuğun erkek kardeşi. Aslında kıza bu da aşık ama bir türlü söyleyemiyor.
Bayağı çetrefil bir durummuş.
Aynen öyle.
Nerede tanıştı bunlar?
Bu kız e, bu çocuğun evinde doğum günü partisine gitmişti. Kadir'i orada gördü. Ama Kadir ta lise yıllarından beri bu kıza aşık. Ama bu kızı abisi kızı böyle sıka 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 baskı yapa yapa bu hale getirdi işte.